Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Görüldüğü üzere çocukların dolabının önünde oturuyorum. Neden? Çünkü çocuklar sabah sabah kalkmışlar ve burayı dağıtmışlar arkadaşlar. Birazdan sizinle paylaşacağım zaten. Yani her gün topluyorum, her gün aynı. Biz bu arada sabah erkenden yine uyandık. Kahvaltımızı erkenden yaptık. Ondan sonra ben çamaşır makinesini çalıştırdım, bulaşık makinesini çalıştırmadım. Bulaşık makinesini de öğleden sonra çalıştırmayı düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar evi falan da toparlayacağım birazdan. Onun öncesinde dedim hemen şuraları bir halledeyim. Çocukların uyku saati gelince artık yapamıyorum yani. Hani çünkü çocukların dolabını düzelteceğim. Bu sefer ses gürültü olur. Çocuklar uyuyamazlar. O yüzden hızlıca düzeltmem lazım. Şimdi çamaşır makinesi çalışıyor. Bir yandan onlar bitecek. Çamaşırlarımı asacağım. Ondan sonra zaten onda az kaldı. Sabah erkenden çalıştırdığım için birazdan biter. Onun dışında artık gün içerisinde neler yaparız neler ederiz bilmiyorum. Sizinle beraber artık günü vloglayacağız. Şimdi gelin sizinle şu odanın ve dolabın içinin halini daha doğrusu paylaşayım. Gelin sizinle birlikte, size de bir motivasyon olsun, sizinle birlikte düzeltelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Ben güya bu dolabı toparlayıp düzenliyorum. Bakın bakın. Bir tane tabure var oraya. Onu alıyorlar çıkıyorlar arkadaşlar. <laughs> Yani böyle bakın. Pantolon, ben sözde bunu ütülemiştim. Bakar mısınız? Neyse şimdi ben hemen buraları bir toparlayayım. Ve şu odanın halini de göstereyim sizlere. Yani maşallah çok güzel dağıtıyorlar. Yani yine çok şükür. Onların canı sağ olsun. Ama işte ben de yoruluyorum. Belki bu zamanlar çabucak gelip geçecek. Bir daha bu zamanları göremeyeceğiz ama işte bugünlerde de yorulunca insan ister istemez böyle söyleniyor. Bir anda oyuncaklar, bakın şu çorap organizeri falan. Çoraplar nerede? Şimdi bakacağım onlara da. Allah'ım her taraf dağılmış. Neyse gelin sizinle birlikte toparlayalım.
Arkadaşlar ben işlerimi hallettim. Salonu falan da toparladım. Ama o kısımları çekmedim. Şimdi geldim kahve yapacağım. Çocukları uyuttum ama öncesinde şu çiçeğimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın. Yani çiçeğim büyüyor ama böyle yaprakları sararıp kuruyor. Şimdi kahvemi yapacağım. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra hani birazcık dinlendikten <laughs> sonra daha doğrusu bu çiçeğimin şu kuruyan yapraklarını falan temizlemek istiyorum. Onda da siz bana eşlik edin istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelin sizinle birlikte bir kahve yapalım. Ben kahvemi içeyim. Bu arada hava çok güzel bugün. Ama yine de belli olmaz. Bir baktık yağmur yağıyor. Gerçekten havalar bir türlü düzelmedi. Bir türlü tam anlamıyla yaz gelmedi. Böyle her gün işte tamamıyla güneşlik geçmiyor. Artık bakacağız. Umarım yaz bir an önce gelir. Havalar her ne kadar böyle güneşli gözükse de arada sırada bir yağmur yağıyor. Neyse gelin bir kahve yapalım sizinle birlikte. Sonrasında da artık günün devamında yine beraberiz. Kahvemi içtim. Üzerinden <laughs> bir iki saat geçti. Eslem Sare uyuyordu. O uyandı. Yemeğini falan yedirdim. Şimdi daha yeni gelebiliyorum. Şöyle çiçeklerimi hani dedim ya size sarı yapraklarını koparıp temizleyeceğim diye. Bakın maşallah çok güzel büyüdüler. Hatta bir ablamız yazmıştı maşallah işte <laughs> gün gün büyüdüklerini görüyoruz diye. Hakikaten öyle. Bakın şu çiçekleri falan da kurumuş. Ya bunlar niye kuruyor sürekli? Böyle açıyorlar sonra da böyle kuruyorlar arkadaşlar. Artık güneş mi yakıyor nedir bilmiyorum. Maşallah çok güzel de büyüyorlar aslında. Yani şunun bir parçasını koparıp başka bir saksıya da ekebilirim. Ondan sonra ya da aslında daha büyük bir saksı lazım. Hep çıkınca unutuyorum. Bakalım ne zaman alacağım. Şimdi arkadaşlar ben şu çiçeği bir düzenleyeyim. Böyle güzelce bir temizleyeyim şu yapraklarını falan. Ondan sonra da artık devamında, günün devamında neler yaparız, neler ederiz sizinle yine beraberiz.
Çiçekleri hallettim, temizledim. Bunlar da salondaki çiçeklerim. Bunlarda da bayağı kuruyanlar vardı. Yani sanırım güneşten dolayı hep kuruyorlar. Suluyorum da ama yine oluyor bakın. Bu kadar kuru işte yaprak ve çiçek temizledim. Şimdi bunları da oturma odasına camın önüne koyacağım. Ondan sonra da şimdi çay suyu bıraktım. Ama onun öncesinde de bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Hala çalışıyor. Bitmedi daha. Çay suyu bıraktım. Çayı demleyeceğim. Bir ara çay içeceğim <laughs> arkadaşlar. Bu arada bir ara size demiştim ya kısmi felç geçirdim diye. Artık onun etkisinden midir nedir bilmiyorum. Hala yani sağ kolum birkaç gündür yine ağrıyor. Böyle sağ ayağım da ağrıyor. Olmadı hastaneye de gidebiliriz bilmiyorum. Akşam bir eşim gelsin, böyle ağrısızı devam ederse gideceğim yani. Öyle. Yani konudan konuya geçmiş <laughs> oldum ama bunu da böyle söylemiş olayım. Şimdi ben bunları bir kaldırayım. Bakın böyle güzel güzel çiçeklerim inşallah burada da açmaya devam ederler. Şimdi bakın yaprakları hep güneşten solmuş. Neyse, bunlara tekrar bir su vereceğim. Ondan sonra da salona götüreceğim.
Arkadaşlar biz hastaneye gittik geldik. Orada zaten çekim yapmadım. Biliyorsunuz size gün içerisinde dedim ki işte hani kolum ağrıyor biraz. Gittim, o da pek bir şey demedi. Dahiliyeye görünmem gerektiğini söyledi. Belki kan değerlerimin düşmüş olabileceğini söyledi. Ve söylediği halde de kan tahlili yapmadı, anlamadım. Belki hani alanı olmadığı için olabilir. Çünkü biz acile gittik arkadaşlar. Dahiliye daha iyi anlar diye tahlil falan da yapmadı. Sadece bir kas gevşetici falan verecekti serum olarak. Onu da ben kabul etmedim çocuklar var diye. Neyse arkadaşlar, oradan da geldik. Birkaç yere uğradık. Şöyle A101'e uğradık. Çekim falan yapmadım zaten markette. Çocuklara anca dur demekten. Sadece aldıklarımızı şöyle paylaşacağım. Bu <laughs> bakın Eslem de yanıma geldi. Şöyle Fairy parlatıcı çıkarmış. Bunu yeni mi çıkarmış, ben mi yeni gördüm bilmiyorum. 60 lira falandı galiba. Tam hatırlamıyorum. Bir tane parlatıcı aldım, bitmişti. Sonra bir tane bulaşık deterjanı aldım. Hatta şu ekmeğin yanından çekelim de. İşte iki tane ekmek aldık fırından. Bir tane şöyle 3 kiloluk yoğurt aldık. Bu lezzetliydi. Bundan BİM'den de almıştık arkadaşlar. Gayet lezzetliydi. Şöyle dankek aldık. Her birimize bir tane. Bir tanesi 6 liraydı galiba. Şöyle jelibon. Allah, pil düştü.
Ben veririm.
Ver bakalım kızım. Neyse şunu göstereyim. Şöyle saat pili aldık. İki tane gofret aldık. Bu tahin pekmezliymiş. Tadını merak ettim.
Alabilir miyim?
Alabilirsin anneciğim. Bir tane de Torko'nunkini aldık. Eve bayağıdır gofret almıyorduk.
Ama nasıl açacağım?
Tamam, ben birazdan açayım. Şöyle bir de yumurta aldık arkadaşlar. Aldıklarımız bu kadardı. Şu kadarcık ürün ne kadar tuttu derseniz 300 lira tuttu. Evet anneciğim. Şimdi ben bu aldıklarımızı yerine yerleştirdim ama öncesinde size bir şey daha göstereceğim. Bakın şöyle bir de çanta aldım kendime. Tamam annem. Ah, beni konuşturmuyorlar. Bakın şöyle de zincirli. Bayrama belki kendime elbise alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum ama eğer almazsam benim bir tane yeşil elbisem vardı. Yeşili böyle sarılı falan. Çiçekli. Belki hatırlayanlarınız olur. Buralara bir yerlere bir resmini koyarım. Onunla beraber takarım ya da siyah elbisemle birlikte takarım diye düşündüm. Gerçekten çok hoş bir çanta. Bunu böyle çok beğendim ve almak istedim arkadaşlar. Böyle <laughs> bayrama kullanacağım çantamı da almış oldum. Aldıklarımız böyleydi. Bu da arkadaşlar 90 liraydı.
Böyle yani. 300 burası, 90'ı burası. 390 lira akşam akşam kullanmış olduk. Neyse ben şimdi bu aldıklarımızı yerine yerleştireyim. Daha sonra da çay demleyeceğim. Eşimle beraber çay içeceğiz. Şimdilik videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Kameramı birazdan açarım. Geldik yine bir videonun sonuna daha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeğimi kısalttık. Böyle komşu teyzemle beraber. En son size uzun halini paylaşmıştım. İşte hastaneye falan gittik geldik derken baktım videonun kapanışı yok. Videoyu kapatmaya geldim ve çiçeğimi görüyorsunuz. Bir parçasını da arkadaşlar şöyle kopardık. Başka bir saksıya ektik. Onu da balkona bıraktım. Sizinle de bu şekilde vedalaşmak istedim. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bizi bu video ile tanıyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da bizi desteklerseniz çok seviniriz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.